Çok sevduğume değil, bilmeme ne yanarım. Seni gördüm her gün, içten içe kanarım. Kara gözlerin beni nasıl yaktı sevdum. Hallarımdan bellidir seni ne çok sevdim. Yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı nasıl özledim. Bulut gibi hislerim savruldu yüreğime, yağmur olur yardım o uzun saçlarına.
Sırıtma karşımda, çekil şuradan.
Sana da merhaba Yıldız.
Çekil dedim.
Selamımı da mı almayacaksın?
Çiyanların, çakalların selamını aldım ki senin de selamını alırım, merak etme. Dön git.
Yıldız bak.
Sana Azrail baksın tez zamanda inşallah. Şimdi defol git buradan haydi.
Ne? Yeter be! Gitmiyorum. Evime odun götürüyorum.
Senin evin bura değil. yirmi sene önce hangi deliğe girdiysen dön yine o deliğe gir.
İster deliğe girerim, ister köprüden geçerim. Ne yaparsam yaparım. Babanın malı değil ya.
İkimizden birine fazla burası. O yüzden ikile.
Güzel. Sen ikili o zaman.
Yüzsüze bak sen. Ben de ikilemiyorum.
Tamam sen bilirsin. Bana ne?
Elbet ben bilirim. Sen buradan defolup gideceksin.
Gitmeyeceğim Yıldız.
Kuzey! Püh! Şeytan ansın adını.
Bana bak.
Ne oldu? Erkeklik gururuna mı dokundu?
Çekil git şuradan, zaten canım sıkkın.
Gitmiyorum ula. Ne edeceğim? Dereye mi atacağım beni?
Saçma sapan konuşma ya. Ben öyle bir insan mıyım? Yapmam öyle bir şey.
Ama ben yaparım.
Ha?
Allah seni kahretsin.
Allah seni kahretsin be! Ben mi düşürdüm buraya? Ne utanmaz arlanmaz kadınmışsın.
Ulan utanmaz arlanmaz seni gibi sıra derler. Azıcık utanman olsa çıkar mısın karşıma?
Yürü git! Belanı benden bulma.
Bir daha karşıma çıkarsan yeminle ayağına beton döküp atarım seni. Bir daha karşıma çıkmayacaksın ha.
Keçi gibi inatçısın. Hala keçi gibi inatçısın.
Sen de sırtlansın hain.
Dağ keçisi.
Daha öküzü, öküz. Görmeyeceğim lan seni buralarda. Defol.
Sana mı soracağım ben? Gitmiyorum.
Gideceksin.
Ha, gitmeyeceğim.
Eşek gibi gideceksin.
Yürü git kırmızı kafalı.
Allah'ın cezası. Al.
Haline bak. Yürü.
Bakıp durma bak yersin kafana taşı şimdi ha.
Azıcık yaşının kadını ol, şu hareketlerine bak.
Hey, sen daha hareket mi gördün be? Sen hele benim bir daha yoluma çıkmak o zaman ben sana ne yapıyorum?
Anam kız şunlara bak şunlara.
Kuzey Bey mi o? Ne olmuş bunlara?
Ne olacak, sırılsıklama aşık olmuşlar. Ne oldu kız? Aşk yağmurunda şemsiyesiz mi kaldın?
Ağzını topla yenge yoksa sinirimi senden çıkardım şimdi ha.
Ne oldu sana böyle Yıldız abla?
Yok bir şey. Öküzün biri dereye düşerken beni de yanına aldı. Bana mı kapıyı çarptı o? O kapıyı bana mı çarptı?
Yok canım, bana çarptı bana. Tövbe. Tövbe yarabbim.